Aziz dostum, rahmet ve bereket ayı olan Ramazan ayı geliyor. Ben bugün sana hem Ramazan ayının kıymetini anlatacağım, hem Ramazan ayındaki hikmetleri anlatacağım, hem de Ramazan ayı gelmeden yapmamız gerekenleri madde madde anlatacağım. Rabbim bu Ramazan ayının feyzinden istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin duasıyla sohbetimize başlayalım. Şimdi aziz dostum, önce Ramazan ayının kıymetine bakalım ve hikmetlerine bakalım. Biliyorsun Ramazan orucu İslam'ın beş şartından biridir ve ilk sırada yer alır. Aziz dostum, Ramazan orucunun da birçok hikmeti vardır. Mesela o hikmetlerden birisi nefsin terbiyesidir. Biliyorsun insanın imtihanı nefis üzerinden, nefsin imtihanı da özgürlük alanı üzerinden gerçekleşir. Nefis özgürlük talebinden dolayı da keyfince yaşamak ister. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemez. Dünyada serveti de iktidarı da varsa, gafletle yardım etmişse bütün bütün hırsızcasına nimeti ilahiyeyi şükürsüz yutar. İşte böyle bir nefse haddini bildirmek için bir şey lazımdır. Ona bir ders vermek lazımdır. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi şu dersi alır. Kendisi malik değil, memlüktür, hür değildir, kuldur. Emrolunmazsa en adi ve en sıradan şeyi de yapamaz. Mesela elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. İşte Ramazan orucu bu cihetle nefsin terbiyesine bakar. Biliyorsun aziz dostum, nefis gafildir, kendini unutur. Sınırsız acizi ve sonsuz fakrı olduğu halde kusurlarını görmez ve görmek de istemez. Zaafını, zevale maruz, musibetlere hedef bulunduğunu da görmek istemez. Çabuk dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu da düşünmek istemez. Polattan bir vücudu var gibi davranır. Kendini ölümsüz ve ebedi tahayyül eder. Dünyaya saldırır. Şiddetli bir hırsla ve alakayla dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeye bağlanır. Kemali şefkat sahibi olan Rabbini unutur. Netice hayatını ve uhrevi hayatını hiç düşünmez ve kötü ahlaka meyillidir. İşte bu mahiyette olan nefsi terbiye etmek için çözüm Ramazan orucudur. Çünkü Ramazan orucunda nefis ne kadar gafil de olsa, mütemerrit de olsa, inatçı da olsa şunu anlar. Ramazan orucuyla beraber şu hakikati anlar. Nefis önce zaafını hisseder, aczini hisseder, fakrını hisseder, midesinin ihtiyacını anlar, zayıf vücudunun ne derece çürük olduğunu hatırlar, ne derece merhamete, şefkate muhtaç olduğunu anlar. Nefis kendini putlaştırmaktan oruçla kurtulur. Aczla, fakrla ilahi dergaha iltica etmeye bir arzu hisseder.
Ve o manevi şükürle de rahmet kapısı ona açılır. Kalbindeki gaflet perdesi de böyle yırtılır. İşte Ramazan'daki oruç nefsi birçok cihetle böyle terbiye eder. Ve Ramazan orucu nefsi terbiye etmek için en mühim sebeplerden biridir. İşte madem Ramazan ayı geliyor, madem nefis de daima kötü şeyleri istiyor, madem nefsimiz bizi felakete sürüklemek istiyor, öyleyse onu terbiye etmemiz lazım. İşte onu terbiye edecek mevsim Ramazan ayıdır. Onu aç bırakmakla terbiye edebiliriz. Hür olmadığını anlatmakla terbiye edebiliriz. Malik değil memlük olduğunu, kul olduğunu anlatmakla onu terbiye edebiliriz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine bakan böyle birçok hikmetler taşır. Bununla beraber Ramazan orucu bize birçok şey de anlatır. Mesela Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere şükretmemiz gerektiğini hatırlatır. Biliyorsun, nimeti görüp nimeti vereni görmemek gafilce bir tutumdur. Nimeti vereni fark etmek, onu manen görmek ve ona yakınlaşmak için ise bir anahtar lazımdır. İşte o anahtar şükürdür. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç bu noktadan bizim bakış açımızı değiştirir. Varlık içindeki insanların yokluk içindeki insanlara karşı acımasızlığını oruçtaki açlık vesilesiyle empati yaptırarak kırar. Aslında işte böyle bir empati de kapsamlı bir şükürdür. Yani elinde varlık olan insanlar fakirlerin durumunu çok zaman anlamaz. Kuru ekmeğin değerini bilmez. Ama oruç geldi mi, açlık noktasında zenginle fakir eşitlendi mi, zengin empati yapmaya başladı mı, işte elindeki nimetlerin değerini anlamaya başlar. İşte bu da bir cihetle şükürdür. Hem oruç ibadeti insana elindeki nimetin kendisinin olmadığını hatırlatır. Bu nimetler benim mülküm değil. Ben bunların yemesinde ve içmesinde hür değilim. Demek ki başkasının malıdır. İşte bunu anlar. Ben onun emrini bekliyorum bunları yemek için. Bunu anlar ve nimeti nimet bilir ve manevi bir şükür yapar. İşte oruç bize bunları hatırlatır. Özet olarak aziz dostum, insanların çok cihetle asıl vazifeleri şükürdür ama unuturlar. İşte Ramazan orucu bu vazifeyi yerine getirmek için elimize verilmiş bir anahtar gibidir. Bununla beraber Ramazan orucu sosyal hayatı da düzenleyen bir ibadettir. Biliyorsun aziz dostum, hepimiz imtihan oluyoruz ve imtihanın iktizası olarak da kimimiz fakirlikle, kimimiz de zenginlikle imtihan ediliyoruz. Yani farklı sosyal sınıflar olarak yaratılmışız. Bu sınıflaşmanın sebebi sosyal yardımlaşmayı, yani zenginlerin fakirlerin yardımına koşmalarını sağlamaktır. İşte zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla ancak hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler açlıkla fakirliğin ne kadar elim olduğunu anlayamazlar ve idrak edemezler. İşte oruç elinde imkan olanlara fakirlerin imdadına koşmalarını gerektiğini hatırlatır.
Zenginlik derken de herkesin kendisinden yukarı olana değil de aşağıdakine bakması gerekir. Böyle bakınca kim olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir ve ona karşı da o insan şefkate mükelleftir. İşte nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla şefkat etmeye mükellef olduğu insanlara o yardımı yapamaz. Ama oruç geldi mi, o açlığı hissetti mi, o insanlara da merhamet etmeye, şefkat etmeye de bir ihtiyaç hisseder. İşte oruç bu cihetle sosyal sınıflar arasında yardımlaşmayı tesis eder, kardeşliği tesis eder, merhameti ve şefkati tesis eder. Bu cihetle bakıldığında oruç toplumsal barışı da inşa eden en kıymettar ibadetlerden de birisidir. Bununla beraber aziz dostum, Ramazan bir de Kur'an ayıdır. Biliyorsun ki Kur'an Ramazan-ı Şerif'te nuzul etti. Yani Kur'an bu ayda indirildi. İşte madem Kur'an bu ayda indirildi, madem Ramazan Kur'an ayıdır, biz de şunu yapacağız. Nasıl oruçla dünyevi yeme içme haletlerinden soyutlanıyoruz, bir nevi meleklere benziyoruz ya, aynen öyle de Kur'an'ı da yeni nazil oluyor gibi bekleyeceğiz. Onu dinlemeye ve okumaya hazırlanacağız. Yani yeni iniyor gibi okuyacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinleyeceğiz. Hazreti Cebrail'den dinliyor gibi kutsi bir halete gireceğiz. Mütekellimi ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olacağız. Yani Ramazan Kur'an ayıdır. İşte böyle dinlersek Kur'an'ı istifademiz de elbette ona göre olur aziz dostum. Bir de biliyorsun Ramazan-ı Şerif'te alem-i İslam sanki büyük bir cami, büyük bir mescit hükmüne geçiyor. Bu büyük mescidin köşelerinde milyonlarla hafızlar Kur'an'ı, o semavi hitabı dünyalılara işittiriyorlar. Bütün arz büyük bir mescide dönüyor ve o mescidin her köşesinde hafızlar ve bütün Müslümanlar Kur'an okuyorlar. Ve o Ramazan ayı ki Kur'an onda indirilmiştir ayetini parlak bir şekilde gösteriyorlar. Bazıları huşuyla hafızları dinliyor, bazıları da kendi kendilerine okuyor. Şimdi düşün aziz dostum. Alem-i İslam Ramazan ayında böyle büyük bir cami hükmüne geçmiş. Kimileri okuyor, kimileri dinliyor, kimileri farklı ibadetlerle meşgul oluyor. İşte herkes böyle ibadetlerle meşgulken oruç tutmayan insanların hali sanki bu kutsi mescitte, alem-i İslam'da süfli nefsine gem vuramayıp Müslümanların ortasında yemek yemek gibi bir durumdur. Böyle insanlar alem-i İslam mescidindeki insanların manevi nefretine de hedef olur. Yani oruç tutanlara muhalefet edenler umum o alemi İslam'ın manevi nefretini kazanır. Rabbim hepimizi böyle bir felaketten muhafaza etsin. İnşallah biz bu Ramazan ayında orucumuzu tutacağız ve oruç tutmamanın ne kadar büyük bir felaket olduğunun da şuurunda olarak o orucu tutacağız. Aziz dostum, bir de Ramazan-ı Şerif manevi ticaret ve hasat ayıdır. Yani amellerin sevabı bu ayda bire bindir. Yani Ramazan ayı dışındaki normal zamanlarda yapılan Kur'an okumalarında okunan her bir harfin on sevabı varsa, on hasenesi varsa, on cennet meyvesi veriyorsa, Ramazan-ı Şerif'te her bir harf on değil binler. Ayetel Kürsi gibi ayetler on binler. Ramazan'ın cuma gecelerinde ise daha ziyade sevaplar veriliyor. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Kadir gecesinde ise bire otuz bin sevap veriliyor. Yani Ramazan-ı Şerif ahiret ticareti için gayet karlı bir meşherdir, gayet karlı bir pazardır ve uhrevi hasılat için de gayet mümbit bir zemindir. Amellerin neşvüneması için de Nisan yağmuruyla sulanmış bir tohum gibidir. İşte Ramazan ayı böyle değerli ve kıymetli bir aydır. Peki bu ay gelmeden önce ne yapacağız? Yani mükemmel bir oruç tutmak için ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bugünden başlayarak mide gibi bütün duygulara, yani göze, kulağa, kalbe, hayale, fikre ve diğer cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturacağız. Yani muharremattan, malaniyattan, günahtan, gafletten çekeceğiz. Ve her birisini kendine mahsus bir ubudiyete sevk edeceğiz. Mesela dili yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturacağız. Dili tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul edeceğiz. Gözü namahreme bakmaktan sakındıracağız. Kulağı fena şeyleri işitmekten men edeceğiz. Gözü ibrete ve kulağı hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf edeceğiz. İşte bunu yaptığımızda inşallah mükemmel bir oruç tutmuş oluruz. Ama o mükemmel orucu tutmak için de bunu yapmaya bugünden başlayacağız. Yani midemize Ramazan ayında oruç tutturacağız ya, gözümüze, kulağımıza, diğer duygularımıza oruç tutturmaya bugünden başlayacağız aziz dostum. O yüzden senden şunu rica ediyorum. Bu sohbeti çevrende oruç tutan bütün kardeşlerimizle paylaş. İnşallah onlar da bunu bugünden yapmaya başlasınlar. Mükemmel bir oruç tutmak için bunu bugünden yapmaya hep beraber başlayalım. Senin de böyle bir katkın olsun. Bu sohbeti çevrendeki insanlarla paylaş. Kamil bir oruç tutmaya hepimiz gayret edelim. Bir de aziz dostum, orucun insanın cesedine bakan bir ciheti de vardır. Yani oruç aslında maddi manevi bir perhizdir. Tıbben de bir perhizdir. Çünkü insanın nefsi yemek içmek hususunda rastgele hareket ettikçe insanın maddi hayatına tıbben zarar verir. İşte Ramazan orucu aynı zamanda cesedi de koruyan bir Kalkandır. Son olarak aziz dostum, Ramazan orucu başta da ifade etmeye çalıştığım gibi nefsin mevhum rububiyetini de kırar ve insana aczini göstermekle ubudiyet vazifesi olduğunu ihtar eder. Biliyorsun nefis mahiyeti gereği Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane kendine rububiyet istiyor. Ne kadar azap çektirilse de o damar onda kalıyor. İşte o damar ancak açlıkla kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurup kırar. İnsanın nefsine aczini, zaafını, fakrını gösterir ve kul olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır aziz dostum. Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Nefis demiş ben benim sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş, yine demiş ene ene ente ente. Hangi nevi azabı vermiş? Enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap vermiş, yani aç bırakmış, yine sormuş. Men ene ve ma ente. Nefis demiş ente Rabbu Rahim ve ene abdukel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Yani ancak açlıkla terbiye olmuş nefis. Rabbim bu Ramazan orucundaki bütün bu hikmetleri anlayabilmeyi ve Ramazan'ı feyzdar ve semeredar ve sevaptar geçirebilmeyi, tuttuğumuz oruçlardan istifade edebilmeyi, Kur'an'ı okuyabilmeyi, istifade edebilmeyi ve hayırla, huzurla bayrama kavuşabilmeyi hepimize nasip etsin. Aziz dostum, bana vakit ayırdığın için de Allah senden razı olsun. Umarım bu on beş dakikanı boşa almamışımdır ve dünyana ve ahiretine faydası olacak birkaç hakikati seninle paylaşabilmişimdir. Şimdi aziz dostum, kardeşlerimiz Sekine okudular. Maddi manevi belaların def olması niyetiyle Sekine okudular. On binlerce kardeşimiz de isim yazdı. Biz onları da duamıza kattık. Şimdi toplu bir dua yapacağız. Gel o duaya da hep beraber amin diyelim. Bir de Ramazan ayı boyunca haftanın iki günü YouTube'da, yani çarşamba ve cumartesi günleri dokuzda YouTube'da Ramazan sohbetlerimiz olacak. Seni ona davet ediyorum. Zaman zaman da Instagram'da canlı yayınlarımız olacak. Seni ona da davet ediyorum. Rabbim hepimize semeredar bir Ramazan geçirmeyi nasip etsin. Tekrar bana vakit ayırdığın için de Allah senden razı olsun aziz dostum. Allah'a emanet ol.
Ey Rabbimiz! Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle.
Ey Rabbimiz, bundan hasıl olan sevabı evvelan bizzat Hace-i Kainat Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz, bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna, bütün evliyaların ve asfiyaların ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz, şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ey Rabbimiz, bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz, Habibinin sünnetine ittiba eden kullarından olabilmeyi hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz, zilletten, fakirlikten, hastalıktan, iftiradan, gıybetten bizleri muhafaza eyle. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz, bizi, ana babamızı, iman etmiş olarak evimize girenleri ve iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.